Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber efsane bir videonun arkadaşlarıyım. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün tek kişiyim arkadaşlar. Bak bir sürü kastık. Oyun iyi oyun onlar oynadık. Oynayamadık. Kusura bakmayın, videoları yükledim. Bazı videolar ikiye ayrıldı, bazılarının yüklenmedi, yükledim. İnternet kapandı açıldı. Herhalde seni değdiğim için kapandı açıldı. Video yüklemedim, videoyu sildim. Yani kusura bakmayın. 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu özel tek kişilik 5 maç hepsine ninja tabi. Gel buraya Golden Freddy. Skin Trap. I always come back yapamayacak. Gel lan buraya Puppet. Puppet gel buraya, gel buraya Golden. Puppet gel lan buraya Puppet. Puppet. Puppet'a Puppet oldu. Arkadaşlar Puppet'a da buradan selamlarımı söylüyorum. DLS'nin ikinci bölümü yolda. Geliyor şu anda. Yükleniyor, onları da izlersiniz. Bunu da atacağım arkasından, kusura bakmayın. Hem arkadaşlar bunları attıktan sonra da yeni video ne gelecek onu bilmiyorum, kusura bakmayın. Sizleri seviyorum, cansınız. Kralsanız. Ya arkadaşlar ben yarın saklambaç atacağım. Kusura bakmayın. Saklambaç da gelecek. Ayaz'la birlikte yine saklambaç çekeceğiz. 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 Öldü. Öl. Öl. Öl Skin Trap. Gel buraya. Oy, always come backmiş. Ay always ananı avradını. Skin Trap. Trapleme. Trapleme Skin Trap. Trapleme. Trapleme. İnşallah gözü çıkar. Gel buraya. Ay. Ha, ha, ay. Skin Trap'a dönerek. Ama depremi kapattım Skin Trap. Hop. Dırt. Dırt. Eren Kemeç. Eren Kemeç. 4 2 10. 8. Arkadaşlar kusura bakmayın, Eren Kemeç öldü. Haklı rahmetine kavuştu. Skin Trap'ın hatasıydı. Hayır hayır hayır, Golden Freddy. Golden Freddy sen not beni yenemezsin. Arkadaşlar yükleniyor video. Yükleniyor. Hayır sizin eklemenize de sıçacağım, size de sıçacağım. Ya arkadaşlar size bir kısadım iyice. Zaten yandan sonra arkadaşlar saklambaç gelecek. Oha. Sıkıntı yok. Abi yapma. Abi yapma. Golden Freddy'ye bir vuruş ama bir tane bir koyacaklar bana ama yapma.
Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Da bir bot tarafından öldürülmek atarımıza yakışmaz. Bir bot tarafından öldürülmek atarımıza yakışmaz. Atarımıza dostlarımıza yakışmaz. Seni var ya, tipine tipine vuracağım ya. Arkadaşlar bak. Burada en sevmediğim karakter Golden Freddy. Bak kaçıyor ya, kaçıyor ya. Ya arkadaşlar biliyorum. Ya vakit onlardan ne çok vakit geçirdiğimizi biliyorum. Ya arkadaşlar bak, bir insanın hani bir sözü vardı hani. Skin Trap bak kendine veda edecek şu anda. Çünkü bye bye Skin Trap. Bye bye Golden Freddy. Golden Freddy'ye bye bye. Golden Freddy'ye bye bye. Eren Kemeç'e de bye bye. Eren Kemeç. İki Eren Kemeç öldü. Sonra da Golden Freddy. Canım az. Arkadaşlar daha fazla böyle videolar gelsin yorumlarda için. Yarın da saklambaç gelecek. Minecraft videosu gelecek. Shadow Fight attım. Shadow Fight'a da 10 like geldiği için Shadow Fight'ın devamı da gelecek. Clash Royale'de gelebilir. Yani klana da katılın. O klanın ismi de FNAF Türk ki yabancılar 13-14 kişi klanı XXX var. O da Muhammed var. Muhammed'e de katılırsınız. Navkat Golden Freddy X coming. Puppet'a da X coming yapacağım. Puppet'ler buraya, puppet. Puppet'ler buraya. Tabii ki de. İkisinin de canı azdı. Fatih ama vallahi şey kazandı sıkıntı. Lan? Siklet Trap'ı buradan ekibe çok özür diliyorum. Kusura bakmayın ekip. Bugün çok talihsizler yaşadım arkadaşlar. Ya dün arkadaşlar, tamam mı? Arkadaşlar dedim ki bak azıcık soyundan verseler yani de canımı çektiler arkadaşlar, tamam mı? Nugget. Siket Trap ölecek. Hayır hayır hayır. Bir bot tarafından öldürmek atarımıza yakışmaz. Hayır hayır hayır. Golden Freddy birinci olacak. Ben Nightmare birinci olacağım ya. Arkadaşlar biliyorum ekipçe şey gelmedi. Neydi onun adı? Ekipçe kusuruma bakmayın 2 vs 2 gelmedi ya. Arkadaşlar Allah'ım Erkan abiye çok özür diliyorum.
Bana bir şey dedi ya. Not me X X X yaptı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Skill Trap 2 puan alırsa diyecektim. Skill Trap vermedi ki bana. Koymayı Golden Freddy öldü ya. Oyun sağlamıyor arkadaşlar. İnşallah Skill Trap sonuncu, Golden Freddy sonuncu olur. Oldu zaten, bana ne bunu. İşte bir ikinci olsun zaten. Vix ananın düdüşüyle yalatın. Lan Eren Kemet çıkın lan önümden. Birinci abine oraya çık. Oğlum arkadaşlar zaten bakın ananı avradını hayır. Ya ölen Kemet. Bir bota da yenilmem ya. Bir bota da yenilmem yani. Bir bota da bir bota bir. 5 yaptı arkadaşlar. Ya ben salaklık yaptım orada ya. 5 puan verdim adama. Adam 5 puan şu anda. Bak Siklet Trap birinci oluyor, tamamdır. Abi canın yapar. Ya. Ya Eren Kemek. Ya. Ya Eren Kemek. Ya yendi Eren Kemek ya. Ya yendi Eren Kemek ya. Eren Kemek yendi ya. Oha Eren Kemek. Oha botlar. Şu anda diyorsunuz botlar da yenilmez Yunus Emre. Fake atacak tabii ki de. Ha, Papıt Eren Kemek gitti. Eren Kemek sonuncu oldu lütfen. Golden Fred öl. Golden Fred öl. Golden Fred öl. Golden Fred öl. Öl lan. Öl lan. Şeref öl lan. Öl lan. Öl be lan, hayırlı olsun. Golden Freddy'ye geçmiş olsun diye. Fake atmadı. Fake atmadı. Fake atmadı. Yes. Not me. Not me. 8 yaptı puanını. Papıt'a da çok üzülüyorum. Tabii. Bildirim gelecek diyecekken durun arkadaşlar bir. Evet arkadaşlar yüklenmiş. Yüklen diye arkadaşlar. Videomuz yarım saat yüklendi. Eren Kemek sonuncu oldu. Geçmiş olsun Eren Kemet'e de. Yarın hava parçalı bulutlu ama 22 derece olacakmış. Sizleri seviyorum. Yarın efsane videolar gelecek. Ya arkadaşlar mesela şey dersin mi, neydi onun adı? Arkadaşlar Ozan'ın annesi ile kavgalıyız. Ya çok özel bir konular var. Ya anlatmak istemiyorum şu anda. Kusuruma bakmayın, siz de seviyorsunuz. DLS videomuz atılıyor şu anda, bekleyin.
Ve kazanan Eren Paknatmıyor. Notmuyor 19.400 oldu. Oo, 13.350 oldu Eren Kemeçi. Vay anasını avradını. Şampiyonluk. Arkadaşlar, onlar için oynayamadım. Arkadaşlar, hızlı tekne. Hızlı tekne abicim, evet. Hadi bak. Sık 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 yapacak. Atmıyor tabii ki de birinci. Ya hepsi de 0 puan alacak herhalde. Çünkü Skin Trap 0 puan alırsa çok dedim. Dedim arkadaşlar. Ya bak, ikinci kez birinci. Geçtik arkadaşlar zaten, yavaştan şey yapalım. Puppet. Size atmıyor tabii ki de. Puppet'ı yani abi Skin Trap diyemedi ya. 2 puan ikisi de bak bu Skin Trap verirse çok şaşırırım. Yok, vermedi. Eren Kemeç'e de vermedi. Vatanasını almadığını. Ben bu oyunu seçtim. Çok büyük bir hata yaptım herhalde. Onlara da özür diliyorum. Kusura bakmasınlar. Tableti yaptırayım arkadaşlar. Haftaya cumartesi günü 3 videoyu da atacağım ya arkadaşlar. Zaten ilk videoyu 5 5 5 2 2 oyun oynayacağız. Bir tanesini bir mesela bakın iki tane bir tane futbol, bir tane iki tane, bir tane, iki tane ninja, iki tane de füze mesela, başka basketbol, dinozor falan, onları başka oyunlar çekeceğiz, farklı oyunlar çekeceğiz ya da ben bunları YouTube kanalıma atacağım. Kazandım arkadaşlar zaten. Getirip bir daha gidelim, getirip. Lan nasıl Puppet kazandı? Bize de puan verdi. Yes. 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 Come on baby. Hoşuma gitti arkadaşlar. Golden Freddy'ye vermesin onu ya. Golden Freddy'ye gıcık kapıyorum. Arkadaşlar bakın. Golden Freddy oyunda yani FNAF'ta merhametli yani iyi kaptı. Bu da arkadaşlar küfür ediyor benim videolarımda. Bu videoya bir 15 like'ınızı alırım. Siklet Trap yine bir iki puan almıştır. Öyle düşünüyorum yani. Evet. Hobi öyle köpek hileyi açtı arkadaşlar. <laughs> Siklet Trap 8500 puan oldu.
Oo, 20.000 olacağım bu videoya özel. Anasını avradını şampiyonluk. Arkadaşlar çok uzun olmayacak bu videoda. Videoyu şimdi şu an şu futbolu da bitirelim. Futbol özel şey de dersin seri. Ananı avradını deliyorlar. No cat. No cat. Hayır. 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 Adamsın Eren Kemeç. Eren Kemeç, ben seni yapacağın işe sisteyim. Hayır. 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 Atmıyor da top atmıyor. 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 Eksik yapamadı. Hayır. Ya, at bana. At bana. Adamsın. Adamsın. Kaleci helal olsun. 1-0 öndeyiz. Ananı avradını delmeyin. Hoş. Hoş. Siktiler beni. Puppet. Not me XXX yapıyor. Puppet'a da puan kaptıracağım. Puppet'ta bir 15.000 puan olacak herhalde bu videoya özel. 21. bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Bu videoya bir 15, yani istediğiniz 15 like atın. 10 like atın, 12 like, 13 like. Ya arkadaşlar kusura bakmayın. YouTube artık zorlandı ve kışkırtma yaptım 3-0. Ya tekrar gol atacaktım da 0 olacaktı, baktaydık. İnşallah Skin Trap Golden Freddy 3 puan alabilir yani. Alsın Skin Trap puanını, bir şey yapabilsin ya. Arkadaşlar nereden baksanız Golden Freddy'yi de geçtim. Geçemedim tabii ki de. Oha. Yolla. Bırak bana, bana bırak yap. Ya oğlum. Yedik arkadaşlar golü, adamsın. Atmıyor. X, X-Man. Zor arkadaşlar. 2'yi de atarım, hayır. Ya ben direkt dibe. Lan gol, 2 gol. Atalım hemen şu an. 47. dakikada attık ama atamayacağız, atamayacağız, atamayacağız. Yolla Puppet'a. Puppet. Ya geçtik ama ya. Rekorumuzu geçemedik. Bu sıkıntı işte ya, kusura bakmayın. Puanımı 20 bin yapacağım. Ekibe de özür diliyorum yani. Ya kusura bakmayın. Videolarımızın yandan çoğu çekildi, yandan çoğu silindi. Mesela derste çok oynadık Among Us'u ya. Among Us'u arkadaşlar aşırı oynadık. Yani bir iki set yapacaktık. Puppet attı bu sefer golü, Puppet atar abi, Puppet yapan bir iş. Ya arkadaşlar şeyler kazansın vallahi, öyle yapacağım. Skill Trap puan kazansın, öyle yapacağım. Puppet. Ya Puppet bırak. Bırak, ben atacağım ya arkadaşlar ya, puan kasalım. Ya arkadaşlar ben Skill Trap puan kasın diye yapıyorum biliyorsunuz. Yoksa her türlü alırdım. Ya kazansın, 31 geldi. Yes. Ya Golden Freddy 5000 olsun. Bari şeyde Skill Trap'ta bir 8500 olsun. Zaten 3500 puan fark attı. Skin Trap.
Hayır. Ben böyle atardım arkadaşlar yanlı golleri. Lan oğlum sizi ben ananı avradını papatay. Hayır oha. Durun arkadaşlar, şu anda konsantre olayım. Biz tam bir orospu çocuğuyuz. Ya hayır. Hayır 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 Golden Freddy. Hayır hayır Golden Freddy. Ya skill trap oha. Lan oğlum puanlarımızı eşit yaparsa ben puan alamam. Hayır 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 hayır. Ya abi hayır ya hayır. Ya. Ya abi yes 2-2. Ya arkadaşlar. Onlar bir 3 atacaklar, ben de hani yemek hepsi. Sonra da botlar niye yenildi? Ya oha ya oha oha. Ya hayır. Son maçı kazanmam lazım. Son maçı kazanmam lazım. Lütfen arkadaşlar pardon özür dilerim. Son maçı kazanmam lazım. Son maçı kazanacağım. Papat'ın yaptığı bir şey yok bakın. O amına koyayım. Gel keyfim gel diyor Papıt. Gel keyfim gel. Gel keyfim gel. Ha Papıt. Papıt bırak. Papıt bırak Papıt. Papıt bırak. Papıt atabildin mi Papıt onu? Ha? Ha Papıt bak. Golden Freddy gibi olamıyor ya adam. Maalesef atacağım onu. Yes, yes, yes. Son olsun, sonu da atayım bitsin şu maç ya. Ay. Ana ne var yani? Eren Kimmich. Yani Eren Kimmich. Eren Kimmich atasın. Ya Eren Kimmich. Ben seni yapacağım işe sokayım. Geçtim onları ben. Ay 20 puan. Hele şükür. Hele şükür 20 puan yaptık. Arkadaşlar haftayı vallahi size söylerim söz. Sizleri seviyorum. Kralsınız biliyorsunuz. DLS'yi attım. İzleyin. Bak izleyin. İzlemeyene pişman olur ama bu videoda da son videoda efsane şeyler oldu. Uzman 22 seviye. Uzman olduk. Bu beyler sıkıntıya başladık. Abo sizleri seviyorum 2025. <laughs> Oha. Oha. Arkadaşlar müzik açılıyor artık. Sizleri seviyorum. Sizler kralsınız, cansınız. Bay bay. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.